Beşinci madde. Kalça kemiği ile uyluk kemiklerini bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki anatomi bilginleri şöyle demişlerdir. Bedendeki kemiklerden birisi de kalça kemiğidir. O, kuyruk sokumunun sağ ve sol tarafındaki iki kemiktir ki, kuyruk sokumunun ortasında, sağlam bir mafsal ile birbirine bitişmişlerdir. Bunlar daha önce zikri geçen bütün üst bölge kemiklerinin temeli kılınmıştır. Aynı şekilde bütün alt bölge kemiklerinin de yüklenicisi ve taşıyıcısı olmuştur. İki kalça kemiğinin her biri dört kısma ayrılmıştır. Üst ve dış tarafta olanı, hazıra kemiği ve harkafa kemiği diye adlandırılmıştır. Ön taraftakileri kasık kemiği diye adlandırılmıştır. Arka taraftakilere verek kemiği denilmiştir. İçte ve aşağıda olanlarına budun kabı denilmiştir. Çünkü bunlarda iki kalça kemiğinin yuvarlak başlarının gireceği çukurlar vardır. Pelvisin iç tarafına erkeklik uzvu, rahim, makat ve mesane gibi hassas organlar yerleştirilmiştir. İki bacağın faydası iki tanedir. Birisi, ayakta ve dik durmaya yarar. Bu iki ayakla gerçekleştirilir. Diğeri yukarı çıkma, aşağı inme ve düz yerlerde hareket etmektir. O hareketler, bacaklar ve kalçalar vasıtasıyla yapılabilir. Eğer ayağa bir zarar gelirse, ayakta durmak zor olur. Ancak zarar bir desteği gerektirecek kadar değilse yürüme kolay gerçekleşir. Eğer baldır ve kalça kaslarına bir zarar gelirse, ayakta durmak kolaydır. Fakat yürüme zor olur. Bacak kemiklerin birincisi, iki uyluk kemiğidir. Uyluk kemiği bedendeki kemiklerin en büyüğüdür. Çünkü bu iki kemik, üstünde olanı yüklenici ve altında olanı taşıyıcı vaziyettedir. Bu iki kemiğin üst tarafları, kubbe gibi yuvarlak olup, hukkulvuverek denilen çukura girer bulunmuştur. Bu iki kemik ön ve üst taraftan yumru, arka ve alt taraftan çukur ve kesik yaratılmıştır. Böylece büyük kasları, sinirleri ve pek çok damarı sağlamca koruyup, hepsinden düz ve doğru bir cisim ortaya çıkarak, onunla oturma işlemi güzel olmuştur. Eğer hukkulverek hizasında düz biçimde konulsaydı, iki uyluk arası ölçüsüz bir şekilde geniş olup yamuk olurdu. Bu iki kemiğin alt tarafında, diz mafsalları için, her birinin iki çıkıntısı vardır. Diz mafsalından önce baldır kemiğini açıklıyoruz. Böylece baldır kemiği anlaşıldıktan sonra, diz mafsalı daha iyi anlaşılmış olsun.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.